üç otuz iki sürümüyle birlikte çek senet bordrolarında girilen analiz detaylarının muhasebe fişinde banka ana hesabına ya da banka karşı hesabına aktarılıp aktarılmayacağı parametrik hale getirilmiştir. Sistem ayarları, ön değer ve parametreler, finans yönetimi parametreleri, diğer başlığı altında bulunan çek senet bordroları için analiz detaylarının uygulanacağı satırlar parametresinin banka seçeneği, banka ana hesap ve banka karşı hesap olarak ikiye ayrılmıştır. Parametrede banka ana hesap ve banka karşı hesap seçildiğinde iki hesaba da analiz detayları aktarılırken, banka ana hesap ya da banka karşı hesap seçildiğinde sadece seçilen hesaba analiz detayları aktarılmaktadır.